Cümlenizi alabilir miyim?
Son cümlem, şu anda avukatlarımız İstanbul'da e, e, Sayın Avukat Kemal Bey'in, Kemal Aytaç'ın önderliğinde İstanbul Barosu'nun e, oluşturmuş olduğu duyarlılıkla beraber, komisyonunla beraber dokuz avukatlarımız olayın hukuki süreçlerini devam ettiriyor. E, on altı Temmuz'daki verilen takipsizliğe e, biz itiraz etmiştik ve itirazın sonucu Giresun Sulh Ceza Mahkemesi'nde aynı akıl yargılaması olduğu gibi red verildi. Şu anda bizim hazırlıklarımız, Türkiye'de yargı yolunun kapandığını görüyoruz, yaşıyoruz. Maalesef üzülerek söylüyorum, yaşıyoruz. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurma yolunda hazırlıklarımızı yapıyoruz. Şu andaki aşamamız bu.
Peki.
Tüm mağdur olanların, ailelerin üzülerek acıların yanındayız ve sayın avukatlarımıza geçmiş olsun diliyorum. Maalesef böyle bir süreçler yaşıyoruz. Eleştiriler dahi bu ülkede suç.
Peki Şaban Vatan, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.